My Cimer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere videolarınıza daha iyi bir görüntü ve sinematik efekt uygulamayı göstereceğim. Sözü fazla uzatmadan hemen uygulamaya geçmek istiyorum. İlk öncelik bir videomuzu proje kısmımıza atıyoruz ve hemen bir kompozisyon oluşturuyoruz. Kompozisyonumuzu oluşturduktan sonra elimde benim örnek şöyle bir video var. Hani çektiğim. Kaliteyi düşürdüm bu arada. Çünkü daha net, daha hızlı çalışabilmek için. Hemen ben size örnek 2-3 tane görüntü düzenleyici komut göstereceğim. Bunun üzerine siz hani onları kendi videonuza göre ve kendi projenize göre kafanıza, hayal gücünüzle beraber dengeleyerek bunu entegre etmeye çalışacaksınız. Yani ben bir iki tane göstereceğim. Siz daha detaylı hani denerseniz daha fazla şey bulacağınıza eminim. Efektlerimizi ilk öncelikli olarak hem buradaki efekt panelinden ya da buradan efekt, tabii ilk önce videonun seçili olmasına dikkat edin. Efekt kısmından seçebilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza gelirse, ben daha çok bu kısmı kullanmaktan yanayım fakat şimdilik burayı kullanacağım. İlk önce Brightness ve kontrast ayarlarını değiştireceğim. Biraz daha parlaklık ekleyeceğiz böylelikle. Şöyle neler kattığını artık fark edebiliyorsunuz. Hani şu sol taraftaki FX komutunu kapatıp açarsanız bakın. Mesela sonra başka bir şey olarak efektten tekrar Color Current'tan örnek olarak başka ne gösterebiliriz? Şunu açalım. Evet. Bunu da şöyle yapalım. Bakın şöyle yaparsak aradaki farkı çok çok iyi anlayacaksınız. Bununla bunun arasındaki farkı. Yani bu mesela benim gösterdiğim sadece iki tane komut. Bunu siz istediğiniz gibi hani daha çok fazla farkındaysanız efekt kısmında efektimiz mevcut. Siz buradan istediğiniz gibi hani eklersiniz, denersiniz. Ve bunları dediğim gibi hani sizin hayal gücünüzle yapacaksınız ama bunların bazılarını hani deneme yanılma yöntemiyle yapacaksınız. Başka türlü öğrenemezsiniz bunları. O yüzden yani deneyin. Korkmadan deneyin. Bir tane ben buradan kullanmak istiyorum. Şöyle. Hoppala. Şöyle atalım. Şimdi şuradan buradan red green, yani RGB dediğimiz red green blue ayarlarını, yani renk ayarlarını etki ediyoruz. Yani biraz daha sinematik efekt katmak için. Şöyle yaparsak. Şuradan bakarsak biraz daha.
Gibi. Mesela bu da bir hani başka komuttu farkındaysanız. Yani her komut emin olun çok çok güzel şeyler ortaya çıkarmanıza size çok fazla yardımcı olacaktır. Ben size özellikle bir sinematik olaydan bahsetmek istiyorum ki bu hani çoğu sinema filminde görmüşsünüzdür. Hani onu yaptığınız zaman daha daha güzel duruyor. Yani çok basit bir işlem aslında bu yapacağımız şey. Ama çok çok etkili bir işlem. Hemen bir new deyip ya bu boş olanı sağ tıklayıp new de yapabilirsiniz ya da burada layer kısmından new deyip yapabilirsiniz. Solid diyorum. Hemen ben bir tane siyah bir solid oluşturacağım. Ok dedim. Şu kısımda bakın. Şu kısımda hemen burada Title Action Safe var. Tıklıyorum. Böyle bir şey geliyor. Bu bana yardımcı olacak bir çizgi. Ben şuradan Pen Tool'dan hemen seçiyorum ya da G tuşuna basarsanız olur. Şurada tıklıyorum. Ha, şunu şöyle gelecek vaziyette düşünüyorum. Şurası. Tıklıyorum. Bir tane shift'e basıp şuraya tıklıyorum. Evet, yani biraz üstünde oldu olur. Shift'e basmamın sebebi şöyle göstereyim size ben. Normalde hani şey yaparsanız shift'e basmadan tıklarsanız şöyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın ben böyle yapıyorum değil mi? Ama ben şimdi shift, aa, pardon, farklı bir layer oluşturmuş. Hemen onu şey yapalım. Şunu seçeceğiz. Seçmeyi unutmuşuz. Hemen şöyle bir daha seçelim. Evet, şimdi oldu. Bakın shift'siz bu halde istediğimiz gibi şey yapabilirken shift komutunu şu an basıyorum. Mesela şuraya hani bakın aşağı geliyor. Normalde şurası ya da şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Ben buraya tıklamama rağmen düz çizgi olarak geldi. Daha kolay düz çizgiler için güzel bir şey. Caps Lock komutu mu açık? Evet, Caps Lock komutu açık diyor. Tamam, bir tane böyle yaptık. Sonra bir tane daha new deyip oluşturuyoruz solid'den. Sonra bir tanesi de aynı şekilde şuradan şöyle oluşturuyoruz. Evet. Sonra boş bir alanı şurayı tekrar kapatıyoruz Title Action Safe'i. Ondan sonra hemen bir detaylı bakalım. Evet arkadaşlar, ufak bir ara vermek zorundaydım. Hemen tekrar geri geldim. Evet, nerede kalmıştık? Dediğim gibi bu işlemi yaptığınız zaman farkındaysanız çok çok daha güzel bir hava katıyor. Şöyle kapatıp açarsak daha çok anlarsınız. Gördüğünüz gibi yani videoya daha da bir sinematik efekt uyguluyor. Bunu yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Bu olay tamamen farklı bir boyuta taşıyor. Bunun yanı sıra yapabileceğimiz başka neler var? Şimdi bundan sonra yapabileceğimiz dediğim gibi hani sizin projenizdeki ne yapmak istediğinize bağlı ya da hayal gücünüze bağlı. Ben bu tarz projeler, yani benim şu an düşündüklerim şey için çok güzel bildiğim bir plugin var. E, Video Compiled'ını yanlış hatırlamıyorsam şu videomuzu seçelim tekrar. Aynen, Video Complete'ın Twitch plugin'i. Yanlış hatırlamıyorsam 45 dolara almıştım. 45 dolar olması lazım. Yani siz de alabilirsiniz. Bu plugin gerçekten hani bu tarz videolar ve şeyler için çok çok güzel bir plugin. Çok çok işe yarar bu plugin. Neler var plugin içinde? Enable diyoruz. Mesela size uygulamalı anlatırsam daha çok güzel olur. Blur dedik. Color dedik. Mesela bunu zaten birazdan uygular diye görürsünüz. Light dedim. Scale dedim. Hani şunları açıyorum ben size örnek için. Şimdi blur nedir? Blur zaten Photoshop falan kullananınız varsa ya da biraz İngilizce bilgisi olan bir arkadaşlarımız varsa çok rahat anlar. Blur bulanıklık, hani ekranda bulanık gözükmesi ne denir? Color renktir. Renklerin işte değişmesini falan sağlar. Light ışık, scale büyüklük, light işte geniş falan. Time zaten zaman şeylerini falan. Buradan onları ben açtım. Ya da siz hangisini istiyorsanız. Mesela nedir? Ben rengin değişmesini istemiyorum ya da ışığın artmasını falan, sky'ını falan istemiyorum diyorsanız tek tek kapatırsınız. Bunu kendiniz ayarlama imkanınız mevcut. Tekrardan buradan abartı yapacağım ben. Mesela burada ne şeyin etkinin ölçüsü hani nedir diye size soruyor. Ben bunu mesela biraz abarttım. Şöyle şey yapacak olursak gördüğünüz gibi. Şunu da ben 0.15 yapayım. 0 demiştim ama 0 olmadı galiba. Bir saniye. Ha evet, nokta yazdığım için olmuyor. Virgül yazınca hemen kabul etti. Buradan hani şu amount ve speed kısmından şöyle gösterecek olursak mesela şu an hiçbir etki yok. Şu an %100 yapalım bunu. 100 yapalım hemen. Şu an 100 etki gözüküyor. Ya buradan speed'i nasıl, hızını falan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan hani başlangıç ayarlarından işte mesela ben şu an siz hiçbir ayar yapmazsanız olacak şeyi göstereyim. Hani videoda kendi şeyini zaten kendi yapacaktır. Şöyle ufak bir render alalım isterseniz. Gördüğünüz gibi değişik bir hani böyle bir video içinde intro hazırlıyorsanız çok güzel bir efekt verebilir. Dediğim gibi burada projenizdeki sizin amacınız ne, ne yapmak istiyorsunuz ve onlarla entegre olarak düşüneceğiniz şeyler bunlar. Yani bakın bambaşka bir boyut kazandırıyor. Yani mesela bu efektli halidir. Bunun düz haline şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi. Hani aradaki farkı anlamanız için bunu özellikle yapıyorum da. Yani başka hani mesela buradan işte dediğim gibi speed amount'unu ayarlarsınız. İşte ilk saniyede bu sıfırdır.
Evet, sıfırdır. İşte mesela kaça kadar? Buraya kadar hala bir sıfır. Şöyle yaparsak. Şimdi buradan efekt kısmından Twitch efektini, tabii şu an kapalı gözüküyor. Açtık tekrardan. Şuradan bir vertex noktası oluşturdum tekrardan. Ve burada yükseltiyorum. 23 yaptım. Şurada 100'e çıkaracağım. İşte 101. Buraya kadar öyle devam etsin. Mesela buradan sonra şuraya kadar da artık azalmaya başlasın. Tekrar sıfır olmaya başlasın. Speed'ini, hızını ayarlayabilirsiniz. O tamamıyla size kalmış artık. Ben bunları dediğim gibi örnek değerler olarak gösteriyorum. Şuradan kapatacak olursak. Mesela ilk başlarda sıfırdı bizim şeyimizde. İşte buralarda tekrar girmesi lazım. Evet, bakın farkındaysanız. Etkisi küçükken büyüğe doğru. Gibi gibi basit şeyler. Bu plugin'i nasıl hani alacağız, satın alabiliriz diyorsanız hemen kendi sitesi olan Video Complete'ın buradan kendi sitesinden satın alabilirsiniz. Twitch plugin'i. Şu an download only, buy now. 45 dolarmış aynen. Tam şey düşündüğüm gibi de 45 dolar. Yani buradan tutorial'ları var. Hani nasıl ne yapabiliriz, nedir filan diye. Şurada örnek videoları filan vardı. Bakın mesela şöyle göstermiş. Bunları yapabilirsiniz. Yani o ekranda görüntünün gidip gelmesine dikkat ederseniz bunlar tamamıyla bu plugin sayesinde yapılan şeyler. Diğer türlü gerçekten çok uğraştırıcı şeyler. Dediğim gibi bu hani bir örnek şeyde pluginde. Bunun başka şeylerini bulabilirsiniz internette. Ama bu pluginde gerçekten tavsiye ediyorum. Yani diğer komutlar mesela bu plugin olmasın. Diğer komutlar da mesela videoyu sizin için çok hani kaliteli hale getirmeniz için. Yani şunla bakın bununla yani şu görüntü, sade görüntüyle şunun arasında gerçekten farkı anlayabilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolar yani yetiştirmeye çalışacağım. Çok hızlı video çekmeye çalışacağım. Hepsini atacağım. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.